Oyunumuz başlasın. Güzel. Bir tane engelimiz vardı, ondan da kurtulduk. Engelimizden kaçtık. Virajımızı dönüyoruz. Oyunumuz bitmek üzere. Bakalım kaç puan alacağız. Gayet güzel. Sol tarafa.
Türkiye hakkında bana yazacaklarını şimdiden çok merak ediyorum. Mektubunu heyecanla bekleyeceğim. Ülkesini ne kadar da güzel anlatmış. Bense ne yazacağımı bile bilmiyorum. Hadi Akın, çalıştır şu kafayı. Aha, bir şeyler geldi gibi. Onların hiçbiri işe yaramaz ki. Ah. Of of.
Abicim, ne haber?
İyidir. Siz?
İyiyiz biz de. Şu haritayı geri götürüyorduk. Senin neyin var?
Hani yurt dışından mektup arkadaşım var ya, Türkiye'yi çok merak ettiğini yazmış.
E ne güzel işte.
Ah. Defalarca kez mektuba başladım, merhabadan sonrasını getiremedim.
Bu kadar dert etme ama. Biz sana yardım ederiz.
Gerçekten mi?
Tabii ki. Bir başladık mı gerisi gelir.
İyi de abi, sorun da bu ya. Bir türlü başlayamıyorum.
Sen bunu bana bırak. İlk olarak ne yazacağın aklıma geldi bile.
Yaşa abi. Bu çok iyi oldu.
Mert! Sevim!
Ha? Biri mi seslendi?
Şşş, sessiz.
Mert! Sevim!
Hala çıkaramadım. Kimin sesi bu? Arkadaşlarımıza soralım mı?
Bu çok iyi fikir.
Kimin sesi oğlum?
Hayret, ben nasıl düşünemedim bunu?
Kimin? Hayri mi? Hangi kimin sesi?
Arkadaşlar, bu ses kime ait?
Hayri.
Duyamadım.
Hayri.
Kim kim kim?
Hayri. Ha, Kamil'miş ha.
Buradasınız işte.
Kamil'miş o. <laughs> Kamil geldi, gördün mü Kamil'i?
Sonunda, sonunda bitti.
Ne bitti?
Kuponlar.
Ne kuponu?
Balon kuponu.
Balon kuponu mu?
Evet, balon kuponu.
Balonun kuponu mu olur oğlum?
Hani biriktiriyordum ya balon almak için.
Bu balon için mi?
Ha, yok canım, bunu dışarıda dağıttılar, elimde kalmış.
Peki sen hangi balondan bahsediyorsun?
Gelin benimle.
Aa. Tamam balon.
İşte karşınızda hava balonum Seyyah 66.
Bu koca balonu kuponla mı aldın?
Aynen öyle. Tam 2 yıl boyunca yılmadan, usanmadan büyük, küçük, orta, mini, multi, mega, ultra artık ne boy kupon varsa hepsini biriktirdim aldım.
Kuponla balon verildiğini de hiç duymamıştım.
Adamlar ev bile veriyor Akın. Balon mu vermeyecek? Nasıl ama?
Vallahi çok güzel görünüyor.
Hiç denedin mi peki? Nasıl? Uçmak keyifli mi?
Yok. İlk turu hep birlikte atarız dedim. Ne dersiniz? Şöyle boğaz manzarasını kuş misali yukarıdan izleyelim mi?
Evet, çok heyecanlı olur.
Hadi o zaman.
Akın?
Gelemem Kamil abi. Mektup yazmam lazım.
Mektup mu? E sonra yazıver, acelesi mi var oğlum?
Olmaz abi. Memleket meselesi ertelemeye gelmez.
Memleket meselesi mi?
Hı hı.
Yurt dışındaki mektup arkadaşına ülkemizi tanıtması gerekiyor.
Aslında biz de ona yardım edecektik.
E tamam işte. Atlayın balona, gezerken yazacak sayısız şey buluruz.
Doğru diyorsun Kamil abi.
Sevgili bayanlar baylar, kaptanınız Kamil konuşuyor. Seyyah 66 uçuşa hazırdır. Siz de hazır mısınız?
Hazırız kaptan.
Evet, hazırız.
O halde başlıyoruz.
He?
Hı?
Vay!
Hmm.
Oo!
Hmm.
He?
Bir eksiklik var. Bir şeyler mi unuttuk?
Yok canım, her şey burada. Harita, halat, hamak, halat, halı, hava. Dediğim gibi her şey burada.
Kamil, H ile başlayan eşya tamam da kişiler değil.
Kim eksik oğlum?
Nasıl yani?
Kim yok?
Baksana.
Kim yok?
Kamil!
Hayri. <laughs>
Kamil! Bizi bekleyin.
Evet Hayri.
Eyvah! Hayri ile Hali'yi unuttum.
<laughs> Hayri geliyor.
Onlar da gelecek.
Bak şurada şurada.
Bizi bırakmayın.
Ha,
Ay,
Hadi.
gördün mü?
ay çok
Biraz daha.
Geldiler.
ah, sen beni bıraktın.
Hayri, hadi koşsana.
Hadi Hayri, hadi.
Hadi.
Biraz daha.
Biraz gayret.
Ha gayret Hayri.
Bak.
Ha gayret biraz daha.
<laughs> Geldi.
Hadi.
Olmuyor. Ay yetişemiyorum.
Gördü Hayri. Geldi bak.
Yakaladık seni.
Hadi Hayri, biraz daha hızlı.
Çanta. Çanta sana ağırlık yapıyor.
Evet.
Olmaz.
Bıraksana onu.
Kendimi bırakırım, çantayı bırakmam. Ah, içinde yolluk var, yolluk.
Oo!
Ben ne yapacağımızı biliyorum. Abi, hayal et.
Hayal mi? Ah, neyi?
Bu küpe dev bir tencere ve ağzına kadar mercimek çorbası dolu. Elinden kaçıp uçsun mu?
Ne?
Uçsun mu abi?
Uçurtmam.
Hadi arkadaşlar, biz de destek olalım. Hayri, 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 Hayri.
Hayri de geldi oğlum.
Ve alkışlar Hayri'ye!
Alkış. Hayri de geldi.
Bir an yetişemeyeceksin sandık.
Gördün mü?
Yetişmesem daha iyiydi.
Niye ki?
Yemek çantası yerine yanıma okul çantasını almışım. Şimdi acıkınca bu halatlarımı kemireyim. Ne yapayım yani? <laughs>
Akın, birazdan bol bol yazacak şey bulursun.
Evet abi, çok heyecanlıyım.
Ne yazıyorsun Akın? Müzikal mi?
Yok Hayri abi, ne müzikali? Yurt dışındaki arkadaşıma mektup yazıyorum.
Bu yükseklikten herkes ne kadar küçük görünüyor.
Evet, karınca kadar küçükler.
O zaman karıncalar da bizi hep balondaymışız gibi mi görüyor?
Böyle bakış açısı mı olur abi?
Niye olmasın Hale? Akın bak bunu da yaz mektuba.
Abi bunun neresini yazayım?
Sana bilimsel bulgu veriyorum. Yaz bunu, yaz yaz.
Bu bilimsel bulgu değil.
Kamil, farkındaysan İstanbul'dan iyice uzaklaştık.
Tabii ki uzaklaşacağız. Seyyah 66 serüvenine yeni başladı.
Yeni mi başladı?
Evet. Hayri, tut şu dümeni.
Tamamdır kaptan.
O ne?
Ansiklopedi. 30 cilt var. Balonun yanında hediye verdiler.
E niye yanına aldın?
Evde zaten vardı. Ben de bu seti ağırlığı dengelesin diye balona koydum.
Gördün mü?
Neyse. Bakın burada dünyanın 7 harikası var. Dünyada 7 harika varsa bizde 70 tane var. Sizi bilmem ama biz bu harikaları gezmek istiyoruz. Öyle değil mi arkadaşlar?
O gök gürültüsü müydü? Galiba. Evet.
İyi de gökyüzü açık. Bir tane bile bulut yok.
Eyvah! Sakın, sakın bir yanardağ olmasın.
Tam da hatırladığım gibi. Meraklanmayın. Bu bir yanardağ olamaz. Çünkü Türkiye'de aktif yanardağ yok.
Peki gürleme nereden geliyor?
Benden geliyor.
Ha?
Ha?
O ses yanardağ gürlemesi değil. Karnımın gurlaması.
Yok artık.
Evet, artık daha fazla saklayamayacağım.
Zaten pek saklayamadın ayrıca. Bütün ülke doğal afet var zannedip seferber oldu.
Ne yapayım oğlum? Çok acıktım. Saatlerdir uçuyoruz. Ne yiyeyim? Getirdiğim kitaplarımı yiyeyim.
Aslına bakarsanız ben de acıktım.
Ben de.
Hı hı.
Vallahi mı?
Evet.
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 O halde Kamil kulaklarımı kapa. Mert sen de gözlerini kapa. Ben de ağzımı kapayım.
Niye ki?
Siz dediğimi yapın hadi.
Bir şey diyor galiba. Anladın mı sen?
Yo, Hayri. Konuşacaksan ellerini ağzından çeksene oğlum.
Oh be! İleride yöresel yemek şenliği var. Oraya gidiyoruz.
Buraya bak.
Abi, burada şenlik olduğunu nereden bildin?
Oh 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 mis mis. Kokusunu aldım kokusunu.
Ta gökyüzünden ha?
Hı hı. Siz diğer duyularımı kapatınca burnum 10 kaplan gücüne çıktı. Akın yaz bunu da mektuba.
Abi, mektup seninle ilgili değil, hatırlatırım.
O zaman bunu yaz. Türkiye'dir burası. Türkiye'dir burası.
Ne oldu Hayri?
Ne olacak? Size var müzik, bize sessizlik. Torpil geçiyorlar arkadaş. Kes, kes, müziği kes. Aynı anda başlayacağız. 3 deyince tamam mı? 1, 2, kes, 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 kes. Vay arkadaş, Türkiye En yetenekli müzisyenleriyle çalışıyoruz. Bir aynı anda başlayamadık ya.
Hayri, bence sen başla, onlar seni yakalar.
E hadi bakalım. Zaten bu sefer de olmazsa.
Oğlum dikkat et ya. Ne yapıyor? Uyuyorlar mı?
Yemek yiyince üstüme bir ağırlık çöktü.
Ağırlık çöktüğü belli. Alçalıyoruz çünkü. Hakikaten niye alçalıyoruz? Kamil. Kamil. Kamil nerelere getirdin bizi? Vay arkadaş şuna bak ya. Sevgili yolcular, ikinci kaptanınız konuşuyor. Kaptan olacak bu Kamil horul horul uyuduğu için kaybolmuş bulunmaktayız. Ama merak etmeyin. Ben dümene yani duruma el koymuş bulunmaktayım.
Ha?
Şimdi hep birlikte Kamil'i uyandırmamız gerekiyor. Hadi. Gönül rahatlığıyla bağırabilirsiniz arkadaşlar.
Hadi bağır, uyan be. Kamil, uyan.
Gol! Attık mı? Ay, yoksa biz mi yedik?
Heh, yedik yedik. Ama ayvayı yedik. Arkadaşlar siz de sakin olabilirsiniz artık.
Kaybolmadık mı yani?
Ha, yok canım kaybolduk.
Merak etmeyin. Merak etmeyin. Şimdi nerede olduğumuzu anlarız.
Neredeymişiz?
Hala ülke sınırları içerisindeyiz.
Bakarsınız bir yemek şenliğine daha denk geliriz ha.
Aman yok kalsın. O kadar çok yedik ki. Balon zor havalandı zaten.
Bu çok ilginç. Bu tepeler falan bizim köyü hatırlattı.
Ha, İster misin şansına oraya gelmiş olalım?
Sevim, sizin köyün adı neydi?
Şenköy.
Tabelaya bakın.
İnanamıyorum. Bu gerçekten bizim köy.
Yok artık.
Tabelanın yanında da biri bekliyor.
Ha bak o da kesin Fatma Nine'dir ha.
Gerçekten de Fatma Nine.
Aa, yok artık, yok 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 yok. Hikayeyi yazan kimse iyice kolaya kaçmış. Bu kadar tesadüf mü olur arkadaş?
Nine! Fatma Nine!
Nine!
Fatma Nine!
Fatma Nine!
Fatma Nine!
Nineciğim!
Nineciğim!
Yemek var mı yemek nine?
Duymuyor. Hala çok uzağız.
O halde sayın yolcular, köye iniş yapıyoruz. Sıkı tutunun.
Bak bak. Bak.
<laughs> Ah.
Güzel.
Kuzularım, ne iyi ettiniz de geldiniz. Sahi,
Siz nasıl geldiniz?
Balonla geldik ninem. Kupon biriktirip aldım.
Ben kuponla bir mikser bile alamadım. Sen balon mu aldın? Maşallah. <laughs>
Sofrayı da kuruyor. Sonra da haydi yemek hazır diye bağırıyor.
Akın, bunları da yazacak mısın mektuba?
Abicim, anlatamadım galiba. Mektup ülkemizle ilgili olacak.
Bak bence yazmalısın. Hatta müzikal mi yazıyorsun demiştim ya. Bu yaşadıklarımızdan şahane müzikal olur be.
Evet ya, ne eğlenceli maceraydı değil mi?
Hakikaten. Anlatsan inanmazlar.
Deyin bakalım. Ne macerasıymış bu? Balonla gökyüzünden geldiniz.
Basri amca, benim yurt dışından bir arkadaşım var. Ona ülkemizi tanıtan bir mektup yazıyorduk.
Tamam tamam tamam. Herkes biliyor ne yaptığımızı artık. Tekrar tekrar anlatmana gerek yok. Zaten bu kadar olaydan sonra 30 sayfalık mektup malzemesi çıkar.
Öyle de abi, mektubun kapanışı hala yok.
Belki benim bir yardımım dokunur. Az çok gezdik gördük ülkemizi. Şu ana kadar neler buldunuz anlatın bakalım.
Gerçekten mi? Yaşa Basri amca. Şimdilik elimizde olanlar şöyle.
Her şeyi o kadar güzel anlatmışsın ki sanki oraları gezmiş gibi oldum. Ve ben de ülkemizin güzelliklerini sevdiklerimin yardımıyla anlatmaya çalıştım. Son olarak